Hepinize iyi günler. Profesör Doktor Şerif Yılmaz ben. Bugünkü konumuz kolonoskopi. Kolonoskopi hepinizin bildiği gibi ucunda kamera olan bir sistemle makat bölgesinden girerek kalın bağırsağı ve kısmen de ince bağırsağı incelediğimiz yöntemin adıdır. Kolonoskopi yapmakta bazı gerekçelerimiz var. Özellikle karın ağrısı, kilo kaybı, şişkinlik, ishal, kabızlık, rektal kanama. Bu şikayetler olduğunda kolonoskopi yapmaya yönelmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Kolonoskopi sayesinde biz kalın bağırsak kanserini, kalın bağırsağın poliplerini yani et benlerini, Crohn hastalığını, ülseratif koliti, kalın bağırsağın darlıklarını saptama şansını yakalıyoruz. Kolonoskopi sanıldığı kadar zor bir yöntem değildir. Kısa bir işlemdir. Uyutarak yaptığımız için hissetmezsiniz. Kolonoskopiyi şikayeti olan kişiler dışında elli yaşına gelen herkese Dünya Sağlık Örgütü önermekte. elli yaşına gelen bütün bireyler on yılda bir tekrarlanması koşuluyla kolonoskopiyi kolorektal kanser tarama programı olarak gerçekleştirmekte yükümlüdür. Kolonoskopiden değil, doğru tanı almamaktan çekinmenizi öneririm. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.